Herkese merhaba. Bugün size emzirme döneminin bana göre olmazsa olmaz ilk beş ürününü anlatacağım. Birinci ürünle başlıyorum. Birinci ürün bence gümüşkapak. Biliyorsunuz ki bebekler emme içgüdüsüyle birlikte doğuyorlar. Yani zaten onlar emmeyi biliyor. Ama bizler emzirmeyi bilmiyoruz ve bunu öğrenmemiz gerekiyor. Bebek çok aç, emmek istiyor, sütümüz var ama emziremiyoruz. Emzirsek de yaralar oluşabiliyor. Ki ben mesela bu konuda e, muzdarip yaşayanlardan bir tanesiyim. Oldukça acı çektim. Hatta yara derecesine de varmıştı. Ama gümüşkapak sayesinde bunu e, çok kolay bir şekilde atlattım. O yüzden bence mutlaka bir gümüşkapak bulunması gerekiyor. Marka tercih eder, ederken ise e, gerçek gümüş olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Sertifikalı bir gümüşkapak kullanmanız gerekiyor. Ben kullandığım gümüş kapağın resmini size bırakacağım. Tercih edebilirsiniz. İkinci ürünle devam ediyorum. İkinci ürün Philips Avent'in göğüs kalkanı. Emzirirken, bir memeyi emzirirken diğerinden de süt gelmeye devam ediyor. İşte o zaman göğüs kalkanları çok işe yarıyor. Ve eğer o göğüs kalkanını temiz kullanırsanız içerisinde biriken sütü emzirme sonrasında kaşıkla bebeğinize verebilirsiniz. Aynı zamanda meme ucunun da e, tişörtünüzle ya da sütyeninizle temasını da engelliyor. Yani gümüşkapak yerine gerektiğinde sadece Philips Avent göğüs kalkanını da kullanabilirsiniz. Emzirme döneminin bence olması gereken üçüncü ürünü ise LAnsinoh göğüs kremi. Biliyorsunuz emzirme döneminde göğüslerimiz deforme olduğu zaman uçları da aynı zamanda deforme olmaya başlıyor ve kuruluklar ortaya çıkmaya başlıyor. Çünkü sürekli emmek isteyen bir bebeğinizin olduğunu düşünün. Neredeyse saat başı emziriyorsunuz. O yüzden nemlendirmek oldukça önemli. Lansinoh'u tercih etmemin sebebi de şu oldu. Lansinoh emzirme sırasında yıkamanıza gerek yok. İçeriği oldukça temiz. Temizlemeden direkt emzirebilirsiniz. Aynı zamanda göğüs uçlarını gerçekten çok güzel bir şekilde nemlendiriyor ve istediğiniz o yumuşaklığı da size sağlamış oluyor. Gelelim dördüncü ürüne. Bence dördüncü ürün bir elektrikli süt sağma makinesi. Ee, yine dediğim gibi emzirme döneminin zorluğunu yaşadığınız sırada sütünüz gelmeyebilir, geç gelebilir, gelen süt yeterli olmayabilir. Dolayısıyla bir sağma makinesiyle bunu desteklemek gerekiyor. Benim kullandığım elektrikli süt sağma makinesi Medela'nın sağma makinesi. Ben oldukça memnunum. Aynı zamanda elektrikli olduğu için size hız da kazandırıyor. Yani vakitten kazanç sağlamış oluyorsunuz. Bebeğiniz yeterli derecede ememiyor. Memeler süt dolu kalıyor. Yine o sütü boşaltmak için. Yine eğer işe başlayacaksanız süt biriktirmeniz gerekiyor. O yüzden oldukça pratik. Bence tercih edebilirsiniz. Kullandığım son ürün beşinci emzirme ürünü ise bence gerekli olan emzirme sütyeni. Çünkü belki gümüşkapak kullanacaksınız, göğüs kalkanı kullanacaksınız. O yüzden sütyen onu orada tutmaya yarıyor ve aynı zamanda da gerçekten de pratiklik sağlıyor. Benim kullandığım beş ürün bu şekildeydi. Videomu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.